Merhaba arkadaşlar, bugün Kurdoğlu'nda yani Edremit'teyiz. sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Gök Festivalimiz devam ediyor. Son bir gün kala Şahin kardeşimizin yani Şahin Kaya arkadaşımızın yerindeyiz. Namı değer Kaan Buğra.
Aynen öyle.
Arkadaşımız bugün kuş uçuracak bizim için.
İnşallah bugün mahcup etmezler.
Hayırlısıyla inşallah güzel saatler izleyeceğiz. Haşim abimiz burada hakem olarak tabii ki değerli ortağı da şu an çekim yapıyor Metin İnşaat.
Metin İşnaz.
Ona da teşekkür ediyoruz. Haşim abi şöyle sertifikasını takdim edelim Şahin kardeşimizin.
Allah razı olsun abi.
Kuşların mühürleri vuruldu. Şöyle çekebilirsin abi.
Öbürünü de göster.
Bir kuşumuz da şu an çekim yapan arkadaşın elinde. Kuşlarımızı bırakacağız. Allah hayırlısını vesile etsin inşallah. Nasipte ne varsa onu bekleyeceğiz, göreceğiz. Kardeşime cesaretinden dolayı teşekkür ediyorum. Haşim abi de bu göyde bizi yalnız bırakmadığı için ona da canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bol şans.
Allah utandırmaz.
Başın üstüne gelmişsiniz abi.
Rabbim utandırmaz.
İnşallah İnşallah istediğimiz saati izleyeceğiz.
Abi
İnşallah, inşallah.
Hadi sen bunu tut.
saat elli sekiz geçiyor.
Bırakma hadi.
iki dakikanız var abi.
Sen bırak bunu.
Atabilirsiniz.
Allah, bismillah.
Bismillah. Maşallah.
Verin bana. Hadi çıkıyor.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Hadi de.
Sevgili dostlar, arkadaşlar, sekiz Ağustos iki bin yirmi dört yılındayız. Şu an çok güzel bir tarih, çok güzel bir e, saat var. Saatlerimiz kaçı gösteriyor hemen sizlere gösterelim. Saatlerimiz beş yirmi yedi gösteriyor. Şahin, şu an senin üç kuşun var. E, iki tanesi, bir tanesi indi, iki tanesi var. sekiz buçuktan on yedi, üç de oradan yirmi buçuk saattir senin kuşların uçuyor.
Doğrudur abi.
Şu an ikinciliği aldın. Diğer tarafta birincilik var.
Doğrudur abi.
Şu an ikiniz arasında çok güzel bir çılgın bir yarış var diyebiliriz. Bir heyecanını alalım.
Abi nasipten ötesi yok. İnşallah nasip kiminse o alsın. Yani o abinin de emeğine sağlık. İkimiz de emek vermişiz. Artık kimin emeğiyse o alacak. Hani burada bir festivaldir. Hani amaç ya da birinci olmak ya da para falan değil. Hani herkes uçuruyor, uçum yapıyor. Birbirini mesela deniyor. Kimin ne kadar iyi olduğu ortaya çıkıyor. Ki zaten giren abilerin hepsi de kuşları böyle iyi uçuyor. Kimse boşuna parasını vermez o festivale. Hani biliyorum ki herkesin kuşu da uçuyor ama nasiptir. Kiminin nasip oluyor olmuyor. Artık gerisi bekleyeceğiz, göreceğiz.
Peki kuşların şu an seviyesi çok iyi. Yüksek de normalin üstünde.
Çok iyi.
Peki ne bekliyorsun?
Aynen abi.
Alta düşecekler mi yoksa
Vallahi. Abi ben normalde her gün izledim. Saat gece yedi düşüşleri. Artı bugün nasibinde ne varsa onu bilemem. Ama her gün de iniş videosu, kalkış videosu çekerim kuşlarıma. Yani bu normal benim.
o videolardan birkaç tanesini bana gönderdin.
Aynen.
Ben de kendim gelip burada da provasını da izledik.
Gönderdim abi. Normal yani şunu söyleyeyim sana. Ben bugün bir festivalde de yine kendim izlemiş gibi uçurdum. Yine kendim izlemiş gibi de izliyorum. Hani burada bu abilere mahcup olmadığım için hani o açıdan mutluyum. Hani geçen sefer bir aksilikten dolayı kuşlarımız uçmadı. Belki etraftakiler farklı derdir. Hani ben kuşuma her zaman güvenirim.
Ha, o zaman uçmadı diye mesela derler. Bak bu kadar konuşuyordular. Kuşlar uçmadı. Bizim amacımız birinci ya da para falan değil. Kuşlarımızın evet dostlarımız izlesin bize yeter. Amaç bu.
Peki Şahin, yeni yeni format değişti, yeni sistem değişti.
Bu format da çok güzel abi. Mesela her kuşun hakkı sayılıyor. Çok güzel. Mesela bazı yerlerde bir çift atılıyor. Onların da emeğine sağlık. Hani bir tanesi indikten sonra öbürlerinin emeği gidiyor bence. Mesela geçen sene de benim aynı bir olay yaşadım. Biri dört, biri dokuz buçuk uçtu. Ama biri geldikten sonra saat bitiyor. Bu göğümüzün avantajı da mesela her kuşun hakkı sayılıyor. En güzel şey de budur burada. Yani size de teşekkür ederim hakemlerimize, Haşim abiyle.
Biz teşekkür ederiz özellikle.
Gerçekten güzel bir festival. Bakalım. Devamı da gelecek.
Yavuz abi sen bir şey söylemek ister misin? Senin bir görüşünü alalım.
Abi vallahi her her sene burada bekliyorduk. Bazen öğleden sonra kaçıyorduk. Bugün kaçamıyoruz da. Bizi yine kilitledi buraya. Emeğine sağlık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz ortağı Metin'i de alalım. Metin de bir görüşünü alalım. Metin gel.
Metin de getir. Metin gel.
Bu tarafa geç baba.
Gel.
Abi hoş geldiniz öncelikle.
Yani özellikle şunu da söyleyeyim.
Hoş bulduk.
Kuşların bütün emeğimin çoğu Metin'indir. Yavru almasıdır. Yetiştirmeye şey yakın bana verir. Ben yetiştiririm. Bu kuşlardan bir soy da İlhan Bingöl'ündür. Hani dostumu unutmam. Onun damarından gelmedir. Yine de onu buradan ona teşekkür ederim. Hani böyle bir bize parayla satmamış, hediye vermiş. Allah ondan razı olsun. Bir onun cinsinden bir de Metin'in kendi kuşlarımıza vurduğumuz aynı damardan gelir. Bütün kuşların yani bütün seyisliği olsun, emeği olsun Metin'indir. Hani onu da inkar etmem. Bu bizde böyle, bizde kuşun lafı olmaz. Uçar uçmaz, kalır kalmaz. Önemli de bizim dostluğumuz önemlidir. Budur.
Metin abi sen de bir yorumunu alalım.
Abi biz dostluğumuzu kuş üzerine kurmadık zaten de. Ee, ben kuşu üretirim, Şahin yetiştirir. Bütün seyisliği şeyi ona aittir.
Tam bir ekip işi diyebiliriz o zaman.
Aynen.
Evet, aynen öyle.
O çoğaltır, ben yetiştiririm.
Ben çoğaltırım, o yetiştirir. Çok iyi bir yetiştiricidir de.
Yetişeni de oraya gönderirim bir daha çoğaltmak için. Hani bazen çok da başını yediklerimiz oldu. Artık tutan arkadaşlara da hayırlı uğurlu olsun. Başka bir şey de demiyoruz.
Ya zaten var. Ayağında halkamız olan kuşlar da var.
Şahin bize kısaca bir ortamı gösterip insanları tanıtırsan dostları çok memnun oluruz.
Abi bunlar hepsi benim can ciğer çocukluktan arkadaşlarımdır. Hepsi de yani kuş aramızda sadece bir bahanedir. Hepsi de yani tek tek konuşturabilirsin. Hepsinde yana gidebilirsin abi.
Sayın hakemimiz sizleri alabilir miyiz buraya? Sayın hakemimiz Haşim Yalın. Haşim abi sence nasıl bir gün oldu? Nasıl bir uçum oldu?
Bir gün oldu Ömer abi. Ben buradan Şahin abi, İskender abi, Onurcan abi üçünü de tebrik ediyorum. Maşallah bir nevi at yarışları gibi kafa kafaya gidiyor.
Şu an kafa kafaya gidiyor, evet.
Artık kime nasip olacak?
Emek nasip abi. Artık hayırlısı olsun.
He, nasip diyelim. İki tarafı da tebrik edeyim. Sabah dokuzdan beri de buradayız. Kuşların da seviyesi gerçekten kalkanda da tam bir Van kuşu gibi vura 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 vura. Piti alana kadar vura vura boşluğa çıkıncaya kadar güzel bir takla da vurdular. Sonra açığa gidip geldiler, battılar. Bundan bir yirmi beş yarım saat önce Şahin kardeş gösterdi.
Bir de kendi gösterelim.
Tekrar Edremit'e doğru açık yaptılar. Bekliyor.
Seviyeleri ne durumdaydı abi?
Çok güzel.
Çok iyi. Başka Halit abi sen de bir alalım, bir yorumunu alalım.
Abi Şahin abimizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Ee, sabah dokuzdan beri buradayız. Bize çok güzel kuş izletti. Ee, öbür tarafta da güzel bir e, saat var.
Beyaz üçüne de tebrikler.
Güzel bir yarış oldu. Her iki tarafı da tebrik ediyorum.
Sence abi bu yarış formatı ilerleyen yıllarda nasıl yansır peki sence?
Allah razı olsun.
Bir yorum almak istiyorum o konuda.
Yani e, sizin düzenlediğiniz göy herkesin hoşuna çok gitti. Daha güzel yerlere gidecek umarım. E, öyle tahmin ediyorum.
İnşallah.
Hay.
Buradan Van kuşuna gönül vermiş, küçükten büyüğe, bu sevdaya, bu hobiye sevdalanmış, Türkiye'nin, dünyanın her yerinden bu sevdaya gönül vermiş abilerime sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Kaval ha. Gel sana bir şey söyleyeceğim. Dengesiz. Gel.
Sabah dokuzdan beri Şahin kardeşimizin evindeyiz. Maşallah kuşlarına, yani kuşlarını biliyorum. Benim de sakladığım kuşların bir erkek tarafından bir soyu Şahin'e dayanıyor. Gerçekten bu kapıda akşama kadar da kuş izlediğimiz olmuş.
Allah razı olsun.
Yeri gelmiş gece dokuza kadar bizi damda rehin aldığı da olmuş. İnşallah bugün de gönlünden geçen hak ettiği saati kuşları uçar, onu mahcup etmez. Şu an birincilikle arasında bir on on beş dakika oynuyor. Onu da inşallah kuşlarının ciğeri telafi eder. Bu sevdaya gönül vermiş herkese canı gönülden sevgi ve saygılarımı.
Biz yorumların için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Feyyaz, bir yorum yapmak ister misin?
Abi kardeşimizi tebrik ediyoruz. Yani sürekli izlettirdiği saatlerdi bize. Ha, bu sefer amacı gibi birinciliği falan değildi zaten. Hani sadece sağda solda konuşanlara kendi şey yapmaya çalışıyordu. Sizi de tebrik ediyorum abi.
Yani Ömer abi sana bunu da söyleyeyim.
Herkesi de şey yapıyor, herkes şey yaptı.
Yani yine arkadaştaki kuşlar yine ben de ona vermişim, o da bana vermiş.
Aynı farkımız yok yani.
Bu mahalledeki insanlarla hep hep kuş değişmeli olmuştur. Bizim aramızda o muhabbet yok. Sürekli mesela bir yavru verir ya da ben bir dişi veririm, vururuz birbirimize. Onun kuşlarından damar çoğaltırız. Feyyaz'ın da kuşları da bu ikidir festivale atıyor. Yani Allah için de yani sekiz on saat izlediğimiz kuşlar gelmiyor iddia bazen abi. Ama onda olan da yani benim gözümde çoğu insanda yoktur. Bunu da söyleyeyim. Yine onun kuşlarıyla da kırılma var. Yine onun emeğine de sağlık. Belki göğ günü uçmadı ama bizim gönlümüzde biz biliyoruz ne kadar uçtuğunu. Abi bunlar da bizim mahallenin yani hızlı kuşçularıdır. Yani bunlar da bunlar da sürekli bizim kuşlarımızı yetiştirip gövde bırakanlardır. Bunları da söyleyeyim. Devamlı kuş gövde bırakır, abisi toparlar, o yine bırakır. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Her evde vardır öyle biri.
Peki ailede siz kaç kardeşsiniz şu an?
Vallahi abi saymam lazım.
Onu karıştırmasa iyi.
Orayı karıştırma çoğuz.
Peki şu an kaç kişi kuş besliyor? Kardeşlerden kaç kişi kuş besliyor?
Abi öyle bizim bizim soyda sana şunu söyleyeyim, soy diyeyim kuş gibi. Bir tek ben varım. Yani bizde kimse kuşa merak salmıyor. Ben de çocukluğumdan beri ne yapıyorlar yine vazgeçmiyorum. Ha yine de vazgeçmeyeceğim. Artık nereye kadar gittiyse hayırlısı.
İnşallah.
Eyvallah abi.
Tamam.
Ama ben onu soran, ben birinin göğündeyim.
Değerli abilerim, bugün benim göy günüm. Kuş artık hani gece oldu, daha düşmediler. Bekliyoruz. Aşağıda millet hepsi var zaten. Burada göründüğü gibi herkes burada bekliyor. Kuşlarımız düşmeyebilirler. Yine bir videosunu önceden çekelim. Bir saati de gösterelim. Saat kaç abi? Saat yedi on yedi. İnşallah düşerler. Bekliyoruz bakalım. Hayırlısıyla.
Tamam. Merhaba sevgili dostlar arkadaşlar. Bizi izleyen herkese buradan selamlar, sevgiler olsun. sekiz Ağustos iki bin yirmi dörtte bugün çok büyük bir heyecan vardı. Şahin Kaya ve Veysel Onurcan üstadımız ikisi de kuş uçurdu. Ve Onur abi İskender Ahin'in oradan attı. Kuşlar şu an e, onun iki tanesi indi, bir tanesi dışarıda kaldı. E, Şahin de üç tane uçurdu, bir tanesi e, üç kırk beşte indi. E, Haşim abi
İki tanesi dışarıda kaldı.
dışarıda kaldı. Şu an saatlerimiz kaçı gösteriyor? Saat e, sekiz kırk iki. Biz gösterelim arkadaşlar sizlere de. Şöyle gösterelim. sekiz kırk iki. E, Haşim abi kuşları en son kaçta gördün?
Ömer abi saat tam sekizi iki geçe açık. Açık olan beyaz incili kelebek yavrusunu burada damın üzerinden döndüğünü gördük.
İncil olan.
Bu arada bir yirmi tane yakın daha arkadaşımız vardı burada.
Kuş havada böyle gözüküyor.
Aynen.
İnşallah hem öne e, Şahin kardeşimizin hem de diğer arkadaşımızın kuşu da sabah kazası belası gelir.
İnşallah. Ee, abi peki şu an biz yarışma kuralı bizde arkadaşlar, kuşu en son kaçta gördüyse hakem o saati yazarız. Eğer ki hakem e, altıda ya da altıyı elli geçe ya da e, güneş batmadan gördüyse yedi on dokuz gün batımını esas alıyoruz. Çünkü Şahin'in
Yani ben gördüğüm zaman da bana gösterdi de ben göremedim. Ben bir on beş dakika sonra falan gördüm.
senin o görmenin daha önemli bizim için.
Ve Halil abi de yarışmada yani on tane yakın da arkadaş gördü.
Bizim için hakem önemli. Hakem baktığı zaman olay
Evet.
sekizi iki geçe gördü.
İki geçe gördü.
Halit abi sen yani
Zaten kuşu biz Haşim abiye gösterdik. Ee, biz de kuşu o saatlerde gördük. Ondan sonra hakemimizi çağırdık. Hakeme de kuşları gösterdik yani.
e, Şahin bunlar peki e, normalde bu yap, böyle yapıyorlar.
yapıyorlar abi. Normalde her sabah yedide bırakırım, yedide inerler. Bu sefer dokuzda bıraktım. Hani mesela gün yetmedi. Normal bu bir defa değil, beş defa, on defa videoları da var. Hepsinin tek tek hepsi saatleri, inişleri bellidir. Bunlar sabah yani büyük ihtimal gelir. Biraz yarım saat sonra da düşebilirler. Çünkü gece çok şahit olmuş. dokuz buçukta da indiklerini de görmüşüz.
Şu an seviyeleri iyi. En azından çatı, denize menize düşüyor.
Öyle düşmüşler abi. Yani dipte değiller. Düştüler tam inmeye yakın. İşte birbirlerini bir daha tuttukları için inatlaştılar. Bir daha inmediler. Yani biraz önce de yine bir açık yaptılar.
Şahin dü, dü, dün seninle konuşurken sana kızdığımız bir nokta da vardı. Bu kuşlar galiba dün de uçtu.
Aynen. Dün de uçtu. Üç gündür üst üste atıyorum. Hani benim amacım bir kuş bir gün dinlenip bir gün uçması değil. Benim gözümde her gün uçtuysa o kuş ciğerlidir. Yani ben bu şekilde uçuruyorum.
Şimdi bunlar üç gün üst üste uçuyor mu?
Üç gündür dün de hatta bugün attığım beyaz da bu sabah geldi. Gelmesine rağmen yine attım havaya. Hatta bana dediler sen nasıl bir kuşçusun? Yine attım. Hatta yavruya da baktığı için hani biraz da yer mahvolmuştu. Yine attım, bir şey olmaz. Nasip abi. Bu şekilde yetiştirmişim. Her gün üst üste.
Haşim abi canlı yayındasınız da bakın beyazı işte. Bak ha beyazı işte. Bak düşmüş, bayağı bir düşmüş.
Evet, görüyorsun.
Gördün abi.
Nerede?
Bak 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 gidiyor.
Bak bu tarafa doğru gidiyor.
Bak gidiyor.
Tamam doğrudur. Doğru gördüm gördüm evet.
Gördün mü abi?
Evet, şu an videoda da kuşu gördük.
Öbürü biraz daha düşmüş.
Biraz seviyesi şu an sekiz, sekiz kırk dört. Ee, arkadaşlar biz böyle bir kısa bilgilendirme videosunu yapmak istedik size. Zaman aktıkça, kuşlar geldikçe size bilgilendirme yapacağız. Biz buradayız galiba dokuz ona kadar biz buradayız abi.
Şöyle bekleyin çünkü onlar dokuz, dokuz buçukta da inmişler.
Burası bir aydınlık zaten, biz buradayız.
Ona da şahidiz yani. Projektörle yine inmişler. Projektör zaten yine var. dokuz buçuk ona kadar inmezse artık sabaha bekleyeceğiz. Ki zaten bu saatte de indirmişim. Bakalım inşallah yine inerler.
İnşallah. Arkadaşlar gözetmenimiz burada, Vedat Kutaz'dı olmadığı için burada. Onu temsilen ben buradayım. Ee, dostum da gerçekten güzel bir e, bugün işleri yoğundu, gelip geldi. Onu da tekrardan teşekkür ediyorum burada oradan. E, Haşim abi inşallah geldiği sürece biz buradayız zaten değil mi şu an? Arkadaşlar tekrardan sizleri bilgilendirme yapacağız. Arkadaşlar merhaba, saatlerimiz kaçı gösteriyor? Saatlerimiz yediyi on gösteriyor. Biz şu an Şahin'in oraya gidiyoruz. Ee, Şahin'in oraya gideceğiz. Haşim abi de şu an kamera arkasında o da. Şahin oraya gideceğiz, kuşlara bakacağız. Bizi aradı sabah, dedi ki abi e, bir kuşum geldi. Normali seviyesinde bir tane de onun üstündedir dedi. Bizim orası kırsal alan olduğu için kimsenin kuşu böyle yabancı da bu kadar bu sürede durmaz dedi. Ben dedi beş buçuk altıdan beri oradayım, kuşlar geldi. Şimdi oraya gidiyoruz. Ee, kuşları çekeceğiz. Eğer ki onlarsa inişini de çekeceğiz. Mührünü de göstereceğiz. Ondan sonra size bilgilendirmeyi yapacağız. Şöyle zaten yola gidiyoruz böyle. Arkadaşlar dokuz Ağustos iki bin yirmi dört.
Kesinti yapamıyorum orada.
Tamam. Evet.
O bizi burada görse hatta buraya inmez.
Geliyor içeri abi. Şimdi bak dedim gelmiyor.
O oraya.
Gelsin damına gelsin.
O binaya binaya iner Yavuz abi sanki geçecek.
Abi biz içeri geçelim.
Kuşumuz bu arkadaşlar.
İçeri girelim.
Geçecek.
Arkadaşlar kuşumuz bu. Geldi. Şu an kuş atmıştık zaten inmesi için. Şu an kuşumuz geliyor. Bıraktı kendini.
Tam çatıya insin videodan çekelim. O biraz sersemleşip düşebilir.
Ben dedim ki
Burada arkadaşlar. Kuşumuza helal olsun. Hala uçuyor. Şu an saatlerimizi de göstereyim sizlere.
fazla
Saatlerimiz sekiz. Ee, Şahin bu kuşumuz kaçta geldi? Sen kaçta e, gördün kuşumuzu?
Abi ben altıdan beri uğraşıyorum ikisiyle. Bunu ayırabildim. Öbürü hala fittir. Öbürü zaten öğleye kadar anca düşer. Bak maşallah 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 maşallah.
Ey maşallah arkadaşlar, hala taklasını vuruyor. Evet Şahin.
Yani öbürü de öğleden sonraya yakın düşecek. Çünkü buna huyudur. Her zaman kalır. Bu önce gelir. Öbürü öğleye doğru gelir. Öbürü tam düşmüyor. Ayırdıysan. Ayır.
Bozo dediğimiz geldi sanırım.
Bozo dediğim geldi. Dediğim gibi zaten sabah ilk gelen o olacak dedim. Öğleden sonra da öbürü gelir. Zaten inişini çekersin abi.
Tamamdır. Diğerini peki nerede göreceğiz şimdi?
Yine aynı bu şekilde fitten abi. O gelişi de aynı bu şekilde gelecek.
Arkadaşlar bu kuşumuz geldi. Diğer kuşumuz da eğer görünürse kurallarımız gereği üçe kadar bekleyeceğiz. Fakat e, görünürse akşama kadar bekleyeceğiz.
Aynen.
Görünmezse üçe kadar bekleyeceğiz.
Görünür abi.
Görünürse akşama kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet kuşlarımız şimdi geldi.
Öyle vuruyor düşecek yere ha. Dur. Buraya inseydi. Hatta orada hiç kuş yoktur. Yavuz abi. Al bir tane beyaz al onu versene bana. Ha onu. Onu ver bana, o zaten kilitlidir.
Geldi mi? Yok, bozo geldi. Orada dur.
Yok sıfırı verme o manyak.
Tam geldi. Geldi.
İndi.
Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Geldi.
İndi.
Evet arkadaşlar kuşumuz geldi.
Abi.
Arkadaşlar kuşumuz geldi. Bozo geldi.
Dur video çekimi yapıyor. Yeni bir kuşu yeni şey.
Abi öyle bir çekim yapalım seni arayayım olur.
Ee, Şahin'in bir kuşu yendi.
Kuşumuz geldi. Şimdi birazdan Haşim abi e, kuşa bakacak.
Bu.
Mührüne bakacak.
Bu seni dur abi
Bunu yeni mi?
O mudur değil midir diye.
yaşına sen bir.
Fakat kuşumuz geldi.
Sen sen gel.
İnişini yaptı.
Ben kardeşim öyle ben sana.
Sabah geldik. Bir saatte biz e, yakın izledik.
Ama hasadın mı?
Kuşumuz taklalı geldi. Helal olsun diyoruz. Haşim abi şimdi ne yapacağız? Kuşa bak, mührüne mi bakacağız abi?
Zaten kuş odur ama kural gereği tekrar mühürüne bakacağız. Maşallah vallahi. Ben dün belirttiğim gibi asansör gibi çıktığı dediğim zaman hani vurarak çıktılar. Maşallah vallahi bin defa maşallah. Sabah gelişinde yine asansör gibi çıkıyordu. Bazen bir tane bazen vuramıyordu.
Ama artık taklayı sersemliyordu. Bir vurduğu zaman böyle düşüyordu.
Maşallah. Ömer abi bizim burada has dediğimiz kuş has işte budur.
Has Van kuşu.
Has dedim mi daha da kalite, üst kalite işte bu. Has.
Evet arkadaşlar üst kalite kuş budur. Kuşumuz sabah geldi. Taklalı da geldi. Çok da güzel geldi. Şimdi birazdan aşağı indireceğiz. Ben Şahin Kaya ve Metin İştas üstadlarımızı tebrik ediyorum. Yavuz abi sen de bir yorumunu alalım. Sabah geldik buraya.
Abi iki bin yirmi dörtün işte darbe buydu.
<laughs>
Kurdoğlu'ndan tüm Van'ı bile zelzele yaptık abi. Maşallah emeğine yüreğine sağlık. Senin de emeğine yüreğine sağlık.
Maşallah diyelim.
Emeği geçen hepsinin de yüreğine sağlık. Maşallah hayvanlar.
Hüseyin abi sen bir şey söylemek ister misin?
Abi Allah emeğini boşa çıkarmasın. Çok emek sarf etti.
Amin.
Emekleri de boşa çıkmadı inşallah.
Şahin adına seviniyorum. En azından emeğini karşılığını aldı. Onun için çok mutluyum.
Valla ben hiç şaşırmıyorum abi çünkü her günkü uçuş, her günkü iniş. Ama önemli olan dostlarımıza izletmek. Çok şükür ona da mahcup etmediler beni. Hani budur, herkes emek verdi. Birinin emeği fark atacak. O da inşallah bizimdir bakalım. Nasip.
İnşallah. Arkadaşlar kuşumuz indikçe biz size göstereceğiz zaten.
Var ya.
Arkadaşlar biz buradayız. Kuş, kümese girdik. Kuşlarımızı kümese indirmeye çalışıyoruz.
Ne geldi?
Aha geldi kuşumuz.
Can, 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 can maşallah.
Evet. Kuşumuz geldi.
Ben, ben direkt suya gireceğim.
İyi. Ama suyu içmezsin.
İçmesin.
Bence bir yirmi yirmi beş dakika geçsin ciğeri patlar abi.
Yem yesin mi Haşim abi?
Yesin yem yesin.
Haşim abi kuşu tutabilir miyiz bir? Yeter.
Kuşu tutmuyor kadar böyle bir şeysin. Ama mühürüne bakmak için.
Hem mühre bakalım hem kuşa bakalım.
Ya baba kuş sahibi kuşunu tutur özü.
Şahin sen tutabilir misin? Sana zahmet.
Evet.
Kaçamaz.
Haşim arkadaşlar mührünü gösterelim sizlere.
Hah, mühürüdür.
Tamam maşallah maşallah.
Bir dakika abi mührünü hemen bir dakika netleştirelim.
Ha.
Al abi.
Tamam. Evet mührü burada.
Abi altına da bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu.
Ha, kuyruğuna kadar yani buna hep huyu budur.
Ha maşallah.
Maşallah.
Kursağına da bak abi. Ah, buraya da bak.
Yo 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 tamam bırak bırak. O merhaba.
Ah, ah.
O o kadar
Arkadaşlar burası olmuş kemik.
Burayı da çek.
Ha, burası olmuş kemik.
Ha, buraya da baksın. Uçan kuş bu, bu şekil olur.
Bakalım. Arkadaşlar olmuş kemik. Şöyle mührünü de göstereyim sizlere. Haşim abi sen de onayla istersen.
Ya ben kuşa hiç el vurmak istemiyorum.
Sen onaylasaydın abi.
Ha dün attığımız kuştur mühüründen de bellidir maşallah.
Buraya da bak lan burada ne yapıyor yaylanı.
Tartıya da girse herhalde gram olarak çıkar.
Kursağına da elini at abi, millet şeyde kalmasın.
Yok abi ya.
At at abi.
Evet arkadaşlar.
Kursağını göster abi.
At abi, sıkıntı yok, sen bizi abimizsin abi.
Kursağını her zaman.
Bırak ne kuşları.
Kursağını göster.
Evet.
Boğazı öne vermiş. Şu anda Ömer abi bak boğaz öne vermiş.
Evet arkadaşlar kuşumuz görüyorsunuz. Fazlasıyla uçmuş.
Ey maşallah sana.
Yanlış anlama abi.
Gel sen ki gel abi.
Bazı kuş hiç altına sıçmaz. Bu yapar derda kararları pok olur.
Aynen aynen.
Bazı kuş uçar bu gagasını vurar gaga pok olur.
Gagasını al abi.
Yok bu tamam abi kuşu hiç alama yok.
Nasıl sürmüş?
Arkadaşlar kuşumuz bu. Şu an zaten bir su içti. Yem yeme artık gelemiyor. Takati kalmadı. Kendisi böyle durdu. Boğaz öne geçti.
Kardeşim abi.
Şöyle görüyorsunuz zaten kuşumuz kendini çekmeye başladı.
İnşallah diğer kuş da belasız belasız gelsin.
Bu gelecek biraz geç gelecek.
İnşallah.
Tehdit.
Değil henüz. Her dedi zaten.
Ha.
Valla beraberdiler. Bu ay, ben kuş attım ayrıldı bu. Zaten her zamanki huylaydı.
Sen.
Ömer abi geçen de attım. İlk bu geldi sonra o geldi.
Alt at altına kuş at.
Sen, yani sen şimdi kuş takmışsın buna.
Yok.
Yok yani değil mi?
Takmıyorum ki düşsün piç.
Ne bileyim, sen işin belli etmez.
Taktıkça yine uçuyor.
Yo altta dönen birkaç.
Yavrumuz bu halde. Şöyle. Yemeyecek takatı yok. Yani
Sevgili dostlar, arkadaşlar, bizi izleyen bütün dostlara canı gönülden çok teşekkür ederim. Bütün hürmetlerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Bugün inanılmaz bir gün oldu. Ee, çok büyük heyecan dün devam etti, bugün de devam etti. Ee, yarışmamızı Veysel Onurcan ve Orta İskender Ahi Üstadımız kazandı.
Evet.
yirmi iki saat kırk dakika ile kazandılar. İki üstadımızı ben canı gönülden tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şahin Kaya üstadımızın kuşları dün en son saat sekizde görüldü iki kuşu da. Fakat e, kuşlardan birisi geldi, birisi gelmedi. Ortalama olarak kuşumuz gelmediği için saati sayılmadı. Sayılmadığı için de maalesef e, bir ortalama altında kaldı. Yalnız ben iki üstadıma canı gönülden çok tebrik ederim.
Eyvallah.
Van toprağında böyle bir heyecan görülmedi diyebiliriz.
Vallahi öyle.
Abi ben sana da teşekkür ederim. Şahin sana da teşekkür ederim.
Benim canımsın kardeşim benim.
Gerçekten yani büyük bir heyecan.
Biz sana teşekkür ediyoruz.
Abi nasiptir.
Şahin büyük bir heyecanla sahne oldu.
Nasipten ötesi yoktur.
Öyle.
Öncelikle hakemi tebrik ederim. Hani dört dörtlük her şeyi düzenli bir şekilde.
Ben de sizi tebrik ederim abi.
Allah ondan razı olsun.
Sizler de.
Hani
Ee, Onur abimi de tebrik ederim. Bu arada abi helali hoş olsun.
Kardeşim ben seni tebrik ederim. Öpeyim seni.
Yani bu nasiptir abi.
Hakkını helal et. Benim başımın tacısın. Öyledir.
Herkes de emek verir.
Öyledir.
İlla ki bir birinci çıkacak.
Emeğine sağlık.
Bizim amacımız o değil. Düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde bitmesidir. Ömer abi de tebrik ederim. Böyle güzel bir yarışmada güzel insanları tanıttı. Güzel insanları da tanıdık. Hani kuştur bu. Uçururuz, izleriz. Bahanesi yok. O gün nasibiydi. Uçurduk. Çok şükür mahcup olmadım. Benim istediğim saati izlettiler. Gelmediyse nasip yani Onur abinindir. Hani burada herkese de diyorum kuş bahanedir.
Eyvallah kardeşim.
Bizim için dostluktur abi. Gerisi boş. Budur.
Arkadaşlar Ağustos iki bin yirmi üçte bugün bir telefon geldi bana, dedi ki böyle bir yarışma yapsak ne dersin? Yarışmamızın fikir babası Vedat Kutaz'dır.
Eyvallah, sağ olasın.
Ben e, sadece arka planda işlem denetim, yani e, ön yüzde ben vardım ama asıl e, yarışmayı yapan Vedat Kutaz'dı. Vedat, ben seni teşekkür ediyorum sana.
Ben de öncelikle e, Onur arkadaşımızı, Onur abimizi e, tebrik ediyorum. Kendilerini yarışmaya yani bu cesareti göstererek Bitlis'ten burada.
Eyvallah kardeşim benim.
Yani sıra Şahin kardeşimi de tebrik ediyorum. Yani bir ilke imza attı. Aynı İskender abiyle, Onur abiyle birlikte kuşlar tam günlerini kapatarak geldiler. Bizim asıl amacımız zaten bu göğü yaptığımızda Van kuşunun bahtının ve hakkının yenilmemesiydi. Biz onun için üç kuşla yola girdik. Tabii bu kurallarımızın hepsini de bütün yarışma arkadaşlarımız hepsi kabul ederek katıldık. Şimdi bazı eleştiren insanlar var.
Yani.
Yok kuş gelmedi, bir kuş gelseydi hakkı, adamın hakkı yenildi falan muhabbetine. Biz zaten bu yola girdiğimiz zaman bütün kurallarımızı herkesin önüne serdik. Biz dedik yani
Peki Vedat, burada araya gireceğim. Şimdi Şahin abi de var, e, Onur abi de var. Abi sizce herhangi bir haksızlık olacak bir durum oluştu mu?
Abi her, hepsi düzenli bir şekilde gitti. Çok şükür hakemlerimiz de güvenilir insanlar. Hiçbir tereddüt de olmadı. Onlar olduğu sürece yani biz hiçbir şey kafamıza takmadık. Bu oldu, bu olmadı. Hepsi de istediğimiz şekilde düzenli bir şekilde gitti. Kafasında soru işareti olanlar da kafasında kalsın. Biz hakemlerimize güveniyoruz. Çok şükür nizami şekilde kuşlarımızı izlettik. Evet. Nizami şekilde de gelişlerini de gördüler. Hani gelmedi olmadı nasip bu gerisi şeydir. Yoksa hani Vedat'tır, sensin, Haşim abidir. Çok şükür biz bildiğimiz adamlara güvenerek oraya gönderiyoruz. Orada olup olmamız da önemli değil yani.
yani
Hani bazıları kulp takar, bu böyle oldu, böyle oldu, boştur onu. Biz adamlarımıza güvendikten sonra gerisi kimle konuşsa konuşsun yani.
eyvallah.
Budur.
Eyvallah.
Zaten bu açıklamayı yapmamızın en büyük sebebi buydu. Yani şimdi yarın olacak diğer göllerde olduğu gibi ya işte Şahin'in bir kuşu gelmişti, hak verilmeliydi. Tabii bu sefer İskender abinin hakkına girmiş oluyoruz, Onur abinin hakkına girmiş oluyoruz. Biz bunu da başta konuştuk.
Bunu da hiçbir zaman istemeyiz yani.
Kardeş dedik, biz kuşu görürsek sabah saat sekize kadar gerekirse bekleriz. Evet kuralda üçtür ama sekize kadar bekleriz.
Öyledir.
Bunu damına çıktığımız kuşu dışarıda kalan adama da dedik.
Aynen.
Bu bizim için de geçerliydi.
Birinciliği olan ikiniz için de geçerli.
İkimizin için de. Aynen.
Yani bu nasip işiydi.
Şimdi dediğim gibi
İkimiz de bekliyorduk.
Sabah Onur abi, Onur abi ve İskender abinin de kuşları dışarıda kaldı. Biz dedik abi biz sizin sözünüze itimat ediyoruz.
Evet.
Eğer kuşunuzu gördüyseniz biz akşam sekize kadar bekleriz. İki
Yani
tabii tabii biz ona göre zaten bu yarışmaya girdik.
üstadımıza da söyledik.
Herkes de buna göre sözleşmenin altına imza attı, kuralların altına imza attı. Diyeceğim budur. Arkadaşlarımı gerçekten tebrik ediyorum. Yani kolay değil bir gün boyunca kuş izletmek.
Eyvallah.
Allah emeklerini boşa çıkarmadı.
Amin. Amin.
hani şunu da söyleyeyim Vedat.
İkisini de tebrik ediyorum. Allah utandırmasın.
Şimdi
Buyur Şahin.
Bizim bu yarışa girenler yani hepsi de evinde görmüş, izlemiş adamlardı. Yani kimse boşuna parasını oraya atıp bu kuşu atmaz ortaya. Hani bütün abilerimi de tebrik ediyorum. Cesaret farklı bir şeydir. Ama uçurup uçurmamak nasip işidir.
Kesinlikle.
Onları hepsini de tebrik ediyorum buradan. Hani nasiptir. Kiminin vardır, kiminin yoktur. Artık kime nasip olduysa Allah bin hayır versin Onur abiye de.
Haşim abi senin bir yorumunu alalım.
eyvallah kardeşim benim.
Ben de iki abimizi, kardeşimizi tebrik ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah abim benim.
Allah razı olsun abi.
İkisi de tam gün kuş uçurdu.
Allah seni var etsin.
Bin maşallah, on numara.
Çok heyecanlıydı abi sanki.
Ve katılan
Vallahi dün yerimizde duramıyordu.
Aynen öyle.
uçan uçmayan hepsini de tebrik ediyorum. Onlar da kuşlarına güvendi. Artık nasiplerinde ne varsa onu gördü. Ama ben şahsım adıma böyle bir şey görmemiştim. İkisini de canı gönülden de tebrik ediyorum.
Eyvallah abim benim.
Ben dün de burada söyledim. Bu göğ yarışması bir nevi atların koştuğu oluyor. Aynı o şekilde. Bir oraya he, bir o tarafa, bir bu tarafa.
Burun buruna kazan dedim abi.
Nasip Onur abiden yana oldu. Ama Şahin kardeşimiz de onu da ayrıyeten tebrik ediyor.
Müthiş bir mücadele oldu iki tarafta da.
O da gönüllerin şampiyonudur.
Helal olsun. Helal olsun vallahi abi.
Allah razı olsun abi.
Yani video izleyecek arkadaşlara
Başka diyeceğim.
Şimdi
söylediğimiz budur. Yani kimsenin aklına bir şey gelmesin.
Yani ben kimle
bu göyde
Abimizin kuşu da bir buçuk günü kapattı.
konuşsa
eyvallah.
Arkadaşımızın kuşu da bir buçuk günü kapattı. Yani herkes bunu böyle bilsin.
Bu göyde Vedat'ım şimdi hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Yılmaz Başkan'a da teşekkür ediyorum. Abi sen de hakkını helal et, ben başımın tacısın. Şimdi bu göyde tamam kuş attık şimdi Şahin kardeşim. Aynı gün kuş attık. İkimizin de kuşları dışarıda kaldı. Ha, yalnız Şahin kardeşimiz iki tane kuşu göyde kaldı, dışarıda kaldı. Benim bir tane kuşum göyde kaldı. Bunun dışında beni bu göyde en çok mutlu eden şey hani Şahin kardeşim gibi değerli bir insanı tanımak oldu.
Allah senden razı olsun abi. Siz de öylesiniz.
Allah senden de razı olsun. Kardeş benim başımın tacısın.
Eyvallah abi.
Vallahi bugün ben Bitlis'e döndüm gittim. Bitlis'ten tekrardan geldim. Ben elimi koydum vicdanıma, burada saatlerce bekledim. İnşallah dedim. Demedim yani Şahin'in kuşu inşallah gelmez. Ben vallahi elimi koyarım vicdanıma konuşurum.
İşte onu düşündüğün için Allah gönlüne göre veriyor.
Dedim ya Rabbi dedim Şahin'in hakkıdır inşallah dedim. Şahin'in kuşu gelir. Dedim adam Allah için dedim herkese kuş izletti. Ya biz de izlettik. İzletmedik değil ama adamın iki tane kuşu Allah için göyde kaldı.
Peki şey abi biz seninle akşam geldiğimiz zaman sen kuşları gördün mü?
Gönül isterdi ki gelsin.
Buraya biz Şahin'in damına geldik.
Ben geldim görme, gö ben demedim burada hani yanlış anlaşılıyorum diye hiçbir şekilde demedim hani kuşu gördüm diye. Buradan çıktıktan sonra ben dışarıda sana söyledim.
Saat altı civarıydı kuşu gördük.
Kuşu gördüm diye hani dedim bir şey gelmişim buraya. Şimdi farklı anlaşılmaz, yani farklı, farklı lanse edilmesin diye burada söylemedim. Ha dışarıda Ömer kardeşime söyledim kuşları gördüm diye.
Emeğine sağlık kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Senin başının tacısın, hakkını da helal et.
Allah senden razı olsun abi. Size hakkınızı helal edin.
Canımsın.
İki gündür sizi burada uğraştırıyoruz.
Çok eğlendim. Ben çok eğlendim.
Beklettik, Allah razı olsun.
İnan ki hiç bizim sıkıntı değil.
Güzel bir yarıştı abi. Yani ben bunu söyleyeyim. Hani heyecan olmadığı şey tadı tuzu yoktur. Güzel bir heyecandı.
Aynen öyle.
Bunu yaşama herkese nasip olmaz.
Gerisi de nasip kısmet işine kalıyor abi.
Yani aynen.
Sene, sene aynı heyecanla devam edelim mi o zaman?
Nasipten ötesi yok.
Vallahi abi ben yarışa girdiğim zaman bilmiyorum. Hani ben kuşlarımın hani her zaman arkasındayım. Bunu da videoda söylüyorum. Bu memlekette kim isterse de atarım. Bende hiçbir zaman geri yoktur. Hani kuşun uçup uçmaması umurumda değil. Ama ben bende R yoktur. Kim de isterse en kral şekilde de atarım. Hani bu korkuyla şeyle değil. Kuşuma güveniyorum. Atarım. Ha, nasibi varsa vallahi kazanırsın. Nasibi yoksa vallahi kendini öldürsen de olmuyor.
Kazanamaz. Aynen öyle.
Yani budur. Ama bende R yoktur. Ben atarım.
Kardeş kime de alsam ben bir yarışmacı olarak bak söylüyorum senin arkandayım.
Allah sana razı olsun.
Ciğerli kuşlarım var Allah için.
Yani şeyinden değilim ha.
Ha konuşurum söylerim.
Ben kuşumu biliyorum.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi e, üç, iki kuşumuz Şahin Kaya'nın kuşları dışarıda kaldı. Bir kuş Onur abinin kuşu dışarıda kaldı. Onur abinin tam bir buçuk gün uçarak saat on iki buçuk bir gibi geldi.
Evet.
Şahin kardeşimizin kuşu ise bir tanesi saat sekizde geldi. sekiz on dört geçe geldi, indi. Biz çekimini yaptık zaten, buradaydık Haşim, Haşim abiyle. Ee, bir tanesi kaldı, gelmedi. Gördük onu sekize kadar bekledik, gelmedi. Yani yapa, kuş belki yarın gelir, bir sonraki gün gelir. O da artık nasip kısmet işi.
Allah abi ciğer var bunlarda var. Var, ben
Belli olmaz.
Helal olsun kuşlarına.
bunu biliyorum. Hani gelmediler. Yine de gönülleri hoş olsun bunların da.
Aynen öyle.
Ben biliyorum ne beslediğimi. Gerisi bahanedir. Hoş.
Arkadaşlar ben iki üstadıma ve geri kalan bütün yarışmacılara her şeye çok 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 teşekkür ediyorum. Ben de çok heyecanlıyım çünkü çok güzel bir yarışma oldu. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Herkes hakkını helal etsin inşallah.
Allah razı olsun abi.
Helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Seneye güzel bir yarışmada görüşmek üzere inşallah.
İnşallah abi.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Emeğine sağlık senin de.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.